Hazır mıyız röportaj için?
Yayını bekliyorum. Tamam mı?
Başlayabiliriz.
Tamam. Tebrik ediyorum. Zaten çok yorgunsunuz. Sıcak. Bekletmeden çok hızlıca yorumlarınızı alacağım. Nasıl buldunuz takımı, turnuvayı, her şey, keyifler yerinde mi? Memnun musunuz? Bir sizden alayım.
Çok memnunuz. Her şey çok güzel başladı. Hava çok sıcak ama bütün takımlara başarılar diliyoruz. Biz biraz karşı takımdan şüpheliydik. Bizden daha iyi oynayacaklarını düşündük ama biz bayağı iyi topu çevirdik bu sıcağa rağmen. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Bundan sonraki maçlarında da güzel top çevirdik. Takım sonuca gittik.
Sonuca gittik.
Herkesin bireysel başarıları var ama takım ruhu başarıyı getirdi.
Biraz sürpriz olmuş gibi konuştunuz siz sanki. Takımı bu kadar iyi beklemiyordunuz galiba.
Yani
Şimdi biraz antrenmansız çıktık, yalan değil. Ama tabii eski tecrübelerimizle takımda tanıdığımız arkadaşlar vardı. Onlarla beraber orta sahada ve hani defans tarafında iyi oyun kurmaya çalıştık. İleride de gol yollarında tabii sıkıntı çektik çünkü bir koşunca ikinciyi koşamıyor arkadaşlarımız, ben de dahil olmak üzere. Uzaktan şutlar vurmaya çalıştık. Daha sonra birkaç gol bulduktan sonra biraz daha rahatladı tabii ki.
evet.
Ve hani sonuca ulaştık diyelim. İlk maç böyle oldu. İkinci ve üçüncü grup maçlarında daha iyi hazırlanacağız. Ve birbirimizi daha iyi tanıyor olarak oynayacağız topu. Organizasyon için de sizlere teşekkür ederiz. İnşallah sağlıklı bir şekilde bitirir herkes.
Umarım sağlıklı, güzel bir sezon geçiririz bu sezonda. Teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.